Merhaba arkadaşlar, ses ünitesini videolarımdan takip ettiniz. Biz bu üniteyi zaten işlemiştik. Kaynak kitaplarımızdan soru çözmüştük. Eksikleri olanların tamamlamasını istiyorum. Bir de buradan beceri temelli sorulardan birkaç tanesini çözelim. Geri kalanını sizlerin çözmesini isteyeceğim. Birinci soruyla başlıyoruz. NASA dünyamızı ısıtan güneşin sesini paylaşmış. Güneşte gerçekleşen büyük patlamaların sesi dünyadan duyulmamaktadır. NASA'da çalışan bilim insanları güneşi yakından inceleyemedikleri için Avrupa Uzay Ajansı ve NASA'nın gözlem evinde güneşin doğal titreşmesi, e, titreşimlerini yakalayarak kaydediyor. Ardından fizik laboratuvarlarında bu titreşimlerini ses haline dönüşüyorlar. Neden güneşte gerçekleşen patlamaların sesi dünyamıza gelmiyor? Çünkü boşlukta ses yayılmazdı. O zaman burada görüyoruz ki uzayın büyük bir boşluk olması cevabı direkt çıkıyor. İkinci soruya gelelim. Aşağıda sesin farklı maddelerde ve farklı sıcaklıklarda yayılma süratleri gösterilmiş. Tabloyu incelersiniz arkadaşlar. Tabloyu inceleyen bir öğrencinin yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Bakalım, farklı hallerde bulunan maddeler farklı hallerden bulunuyor. Hidrojen gaz, karbondioksit gaz, su buharı gaz. Hepsi aynı halde. Ses farklı süratlerle yayılır. Tabloya baktığımızda farklı halde bulunan madde yok. Tabloda verilen maddelerin hepsi gaz halinde bulunmaktadır. Bu nedenle bu cevabımız yanlıştır. Diğer şıkları da incelediğinizde doğru olduğunu göreceksiniz. Cevabımız A'dır. Üçüncü soruya bakalım. Ses ile ilgili yapılan bir etkinlikte K, L, M kaplarına aynı maddenin üç farklı hali konuluyor. Her kabın içerisine aynı zamana kurulmuş çalar saatler yerleştiriliyor. Her kaptaki sesin kaç saniye sonra duyulduğu kronometrelerle ölçülüp tabloya kaydediliyor. K on saniye sonra duyulmuş, L üç saniye sonra, M yedi saniye sonra. Yani en hızlı duyulan L mi? O zaman L'ye ben katı madde, M'ye sıvı, en son duyulana ise gaz madde diyebilir miyim? Hangileri doğrudur? M kabında buz olabilir. M kabı arkadaşlar sıvı olmalı. Ses en hızlı K kabında e, yayılmıştır. K gazdır ve en yavaş, yavaş yayılır. Ama burada en hızlı olduğunu söylemiş. Yanlıştır arkadaşlar. C'ye bakalım. Tanecikler arası mesafe K'nın, sonra M'nin, sonra L'nin daha fazla, en fazla K'nın olduğunu söylemiş. Evet, K gazdı, M sıvıydı, L katıydı. Doğru şıkkın C olduğunu görebiliriz. Diğer bir soru.
Bir öğretmen ses konusu ile ilgili yapılacak etkinlik için öğrencileri gruplara ayırarak aşağıdaki gibi sıralıyor. Her bir gruba top vererek topun en baştaki öğrenciden sona kadar elden ele taşınmasını isteniyor. Grupları inceliyoruz. Hangisine ulaşılamaz? Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Birinci grupta arkadaşlar tanecikler arası boşluk yok denecek kadar az gibi düşünürsek katı. İkinci grubu sıvı, üçüncü grubu da gaz alabiliriz. Bakalım top sesi, öğrenciler ise tanecikleri temsil eder. Evet arkadaşlar. Ses dalgalar halinde yayılarak ilerler. Sesin dalgalar halinde yayınlan, yayıldığını gösteren herhangi bir çıkarım buradan yapamayız. Bu nedenle cevabımız B'dir. Beşe bakalım. Ses özelliklerini araştıran bir öğrenci telli müzik aletleri ile ilgili çalışmalar yapmaktadır. Öğrenci farklı telli çalgılarda aynı nota çalındığında seslerin kulağa farklı geldiğini anlamıştır. Bakalım arkadaşlar, farklı duyulmasının nedenleri ile ilgilidir. Kaynağın değişmesi. Evet, farklı ses kaynakları farklı sesler çıkarır. Doğru. İki, dinlerken bulunan mesafenin farklı olması. Arkadaşlar bağlama sesi uzaklaştıkça gitar sesi olamayacağına göre ikiyi eliyoruz. Üçe bakalım. Müzik aletlerinin farklı malzemelerden yapılmış olması. Farklı malzemeler evet farklı sesler iletebilir. Cevabımız o zaman bir, üç yani C'dir. Altıncı soruya bakalım. Sincaplar ceviz, fındık, fıstık gibi kabuklu yiyecekleri çok severler. Bu sincap bu yiyeceklerin içinin dolu olup olmadığını anlamak için kabuklarına vurur. Gelen sesin farklılığına göre yiyeceğin varlığını anlar ve kabuğu kırarak besler. Nedir arkadaşlar bu? Ses kaynaklarının farklı olması sonucunda farklı seslerin çıkmasıdır. Şıklara bakıyoruz. Hangi şıkta bu görünüyor bu? Cevap arkadaşlar ses kaynağının farklılaşması yani Ceyhan'dır. Yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar okuyalım. Ses ile ilgili bir etkinlik yapılmış, bir düzenek kurulmuş. Hoparlör çalıştırıldığında ses dalgaları gergin balonu titreştirmekte, buna bağlı olarak balon üzerindeki düz aynada titreşmektedir. Aynanın titreşmesi ve ekranda farklı görüntülerin oluşmasına sebep olmaktadır. Hoparlörden farklı sesler verilerek ekranda aşağıdaki görüntüler elde ediliyor. Davul sesi, bağlama sesi, flüt. Yapılan bu deneyle ilgili bakalım arkadaşlar.
Hoparlörden çıkan ses dalgalar halinde yayılıyor ve balonu titreştiriyor. Balon titreştiğinde ayna da titriyor ve farklı şekiller oluşuyor. O zaman birinci yargıya baktığımızda bu düzenekte farklı bir ortam var mıdır? Hayır, farklı ortam yoktur. O zaman birinci yargı gitti. İkinci yargıya bakalım. Ses maddelerden yansıyabilir. Sesin yansıması ile ilgili herhangi bir şey yok. Sadece ışığın yansıması ile ilgili bir görselimiz var. İkinci şıkkımız gitti. Üçe bakalım. Farklı kaynaklardan farklı sesler elde edilir. Evet, biz burada buna ulaşabiliyoruz. Cevap Bursa. Sekizinci soruya bakalım. Mars'ın atmosferi büyük oranda karbondioksitten oluşur. Yoğunluğu dünyanın atmosferinin yaklaşık yüzde yedisi kadardır. Atmosferin ortalama sıcaklığı dünyada on beş, Mars'ta ise eksi elli santigrat derecedir. Yani soğukmuş değil mi arkadaşlar? Ee, dünyanın yani yoğunluğu dünyadan daha az ve daha soğuk. Biz buradan bunu çıkarabiliyoruz. Verilen bilgilere göre Mars'ta oluşan ses ile ilgili hangileri doğrudur? Yayılmaz. Atmosferi var. Yayılmama gibi bir şey olamaz. Boşlukta yayılmıyor ses. Bir yanlış. İkiye geldik. Dünyadakinden daha yavaş yayılır. Daha yavaş yayılır çünkü daha soğuk. Doğru. Dünyadakinden daha uzaklara yayılır. Bu arkadaşlar yanlıştır. O zaman cevabımız yalnız iki. Bu soruyu E B A T V izleyen öğrencilerim rahatlıkla çözebilir. Ama biz yine tekrardan bakalım. Birinci ortam, ikinci ortam, üçüncü ortam ve dördüncü ortam. Birin, ikinci ortamda tanecikler arası boşluk yok denecek kadar az. O zaman ne yapacak? Sürat en fazla burada olacak. İkinci ortam o zaman katı. Sürati en hızlı. Sonra dördüncü ortam sıvı, üçüncü ortam gaz, birinci ortam ise boşluk olacak değil mi arkadaşlar? O zaman buna baktığımızda birinci ortamda sürat olmayacak. İkinci ortamdaki sürat en fazla. Sonra dördüncü ortam, sonra üçüncü ortam gelecek. Yani cevabımız A olacak. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar değil, devamı var. Devamını sizlerin çözmesini istiyorum. Kolay gelsin. Cevaplarını zaten paylaşırım.